Arkadaşlar, şimdi internette benim 5000 tane arkadaşım var. 12.000 tane abonem var. Şimdi görüyorsunuz üstümdeki atlet orijinal. Penye orijinal, pantolonum orijinal. Hatta Converse'im bile orijinal. Şimdi arkadaşlarım bana fake diyor. Ben fake değilim, tamam mı? Bana fake diyen arkadaşlarıma burada orta parmağımı yolluyorum. Ben fake değilim. Bak göğüsler orijinal göğüs. Bak. Ya neyse boş ver.
Çıkar abi, çıkar.
Yani bak Toto. Erkek totosu bu. Bundan bulunmaz. Bak bu penyeye 75 bin dolar verdim. Nereden? Paris malı. Atlet 255 bin milyon. <laughs> Söyleyemedim. Japonya malı. Pantolon Türk malı, amcamın oğlu verdi. Bu da İsrail malı. Giymeyecektim de yerde buldum. Ben fakir değilim.
Sen nerenin malısın lan? Sen nerenin malısın?
Ben nerenin malıyım? Erkan Balaban benim sevgilimdi.
Oha.
Bu bir şakadır gençler.
Ama yiyişmeniz gerçekti değil mi?
Yiyişmemiz gerçek miydi? Öncelikle şunu söylüyorum. Buradan Edirne Belediye Başkanı Sayın Amdi Sedefçi'ye Amdi Sedefçi'ye teşekkürlerimi yolluyorum. Bu yayında ve yapımda geçen herkesin amına koyayım.
Teşekkür ederim.
Gördün.